Göre diyelim.
Aslında yine bilindik. Sözdeki suya benzeyen bir karakter diyebilirim. Yani yine tabii ki benim kendimden çok şey kattığım bir karakter ama bir arkadaş grubu bunlar. Yani kısaca anlatmam gerekirse benim bir kardeşim ve sevgilim var ve bunlar bir grup.
Hikayesinden bahsedersek.
Bunlar bayağı bir oyuna çekiliyor ve bir mücadele veriyor. Aslında bunu izleyeceğiz. Dost bunu anlatıyor. <laughs> Bayağı da aksiyon dolu tatlı bir film oldu.
Nasıl dahil oldunuz kadroya?
Erdoğan Yaprak direkt Tümay Hanım'la iletişime geçti ve ben de senaryo okuduğumda gerçekten çok sevdim. Kadroda da daha önce çalıştığım ve bildiğim set adabını bildiğim oyuncu arkadaşlarım vardı ve hemen kabul etmek istedim.
Doz deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Sizin aklınıza ne geliyorsa benim de ilk o geldi. Doğru doğru, evet. Ama her şeye çekilebilir tabii ki de.
Evet. Peki insanların hayatında veya sizin de hayatınızda güne baktığımızda belirli dozlarınız var mıdır? Yaşam olarak, enerji olarak, iş temposu olarak.
Tabii ki de. Tabii ki de, tabii ki de. Benim önceden sadece işimdi. Şu an artık kızım da eklendi bu dozlar arasına ve bunlardan biri eksik kaldı mı ben tabii ki de keyifsizleşiyorum ama hepimizin yok mudur zaten belirli dozlara ihtiyacı. O yüzden hayat da bence bu zaten renkleriyle dolu ve hepimize her duyguyu yaşatmaya devam ediyor.
Evet. Peki sahnelerden bahsedelim mi? Böyle sizi eğlendiren, güldüren veya zorlandığınız, tekrar tekrar çekilmiş olan, tekrar eden sahneler oldu mu?
Evet, soğukta bir dış gece sahnemiz vardı. Yani o biraz tekrar aldık çünkü ben artık böyle titremekten normalde çok iyi hakim olurum kendi bedenime setteyken ama orada <laughs> gerçekten engel olamamıştım ve titremekten birkaç kere dilimin sürçtüğü ve hepimizin çok eğlendiği bir an oluşmuştu. Sahneler genelde çok eğlenceliydi çünkü kalabalık çekiyorduk sahneleri. Yani birebir de çok fazla sahnesi kimsenin yoktu. O yüzden gerçekten zaten Abidin abi, Halil abi, bunlar zaten komple bir insanı neşelendirmeye yetecek insanlar. Ben çok eğlendim. Ferah Hanım gerçekten bu arada şey yapmıyorum. Güzel geçti, güzel.
Çok güzel duruyor. Peki yaz geliyor, dinlenme fırsatı bulacak mıyız? Tatil düşünüyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Düşünmez miyim? Gideceğim. Çok yakında gideceğim.
Var mı planlama? Yani şuralara illa bu yazın gideceğim dediğiniz yerler.
Datça'yı ben çok uzun zamandır çok özledim. 2 yıldır doğum yaptığımdan beri bir ayak basamadım oraya. Kesinlikle bir Datça, yani Ege bölgesinin her yerine ben çok okeyim bu arada. Ama ben her böyle dediğimde kesinlikle o yaz çalışmış oluyorum. Buna da çok okeyim, çok varım, hiç fark etmez.
Peki tatil paketlerine bakar mısınız veya bu yılki tatil fiyatlarından haberiniz var mı?
Yok, o hiç bana gelmez ama evet, bu dediğinize de yorum yapacağım. Plan olayı hiç bana gelmiyor. Ben çok böyle anlık Önceden de orada ya böyle seyahate çıkan insanlardan ama ne kadar olmuş, çok uçmuştur.
Yani bilmiyorum, çok böyle yeme içme.
Yurt dışında gitmek daha mantıklı bence, değil mi?
<laughs> Biz gidemediğimiz için bilmiyoruz. Gidenlere soracağız.
Biz de oralara gitmeyiz o zaman yani çok. Ne lahmacun haberini okudum en son. Ne o öyle, doğru mu?
2-2,5 milyarmış lahmacunlar.
Yani ben de çok hiçbir zaman zaten gidip de yazın ne lahmacunu. Çok saçma bulduğum <laughs> şeyler bunlar benim açıkçası. Bana bir kahvem olsun ve deniz, kum, güneş olsun. Ben burada şezlonga falan da para vermelere çok karşıyım. Çok saçma değil mi ya bu? Yani
Kişi başı yeme mecburi olan yerler.
evet zaten yani onlar da var ama bu böyle gelmiş, böyle de gidecek gibi de duruyor.
Daha sakin bir tatil seven bir tip misiniz?
Ben daha sakin, evet, ben havlumu yere atarım. Çok böyle bakir bir yer bulmaya çalışırım kendime. Özellikle koyları falan çok severim. Yani zaten amaç şey, benim amacım ruhumu dinlendirmek. Çok fazla beach ya da kalabalık yerlere gitmeyi zaten hiçbir zaman sevmedim. O yüzden de bu verilen paralar gerçekten bana çok saçma geliyor. Çok saçma.
Bir manşet atacak tatilde para harcamam mı diyorsunuz?
Yurt dışına harcarım o parayı ama hiç görmediğim bir yerse. Ama hayır ya, hiçbir yerde harcamam. Neden manşet atacak para harcamalıyım?
Yani yurt dışında nereleri, o yerler nereye, para harcanacak yerler nereleri diyecektim. Hayır dediniz.
Para harcanacak yerler nereler? Londra'da çok güzel para harcanır, kurdan dolayı harcanır. <laughs> Artık öyle bakıyorum. Ya gerek yok ya, hiç hiç gerek yok. Hiç de doğru bulmuyorum.
Teşekkür.